Miray hesap mı yapıyorsun?
Hayır.
Teknede yaşamak pahalı mı Miray?
<laughs>
Maliyetler olarak. <laughs>
Ne yapıyorsunuz Tolga Bey? Yorganı aldım, parayı mı söyleyeceksin? <laughs> Defter, bakkal defteri.
Kal defterini açıp işte Bozburun'da üç tane cips yemişiz. Şey yapmış.
beş yüz, iki bin liraya. elli, üç bin, üç bin altı yüz, dört bin lira. Ne yaptın üç yüz lira elektrik su?
Ha doğru, öyle bir elektrik. Vay efendim bana beş yüz demiştin yedi yüz oldu demeyin bize diye düşünüyorum.
Demeyin. Teknede yaşamak pahalı mı?
Maliyetler nasıl? Her şeyin başı sağlık.
Evet evet, merak edilen bir konuyla daha karşınızdayız. Teknede yaşamak pahalı mı?
Maliyetler nasıl?
Teknede yaşam maliyetlerini bu hafta anlatmak istedik. Onlardan bahsedeceğiz. Bunları böyle belli kategorilere böldük. O şekilde anlatacağız. Ve şu sorunun cevabını umarız bulacaksınız. Teknede yaşam pahalı mı?
Ve teknede yaşam bana göre mi, size göre mi? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız.
Maliyet olarak.
Maliyetler olarak.
<laughs>
<laughs>
Neredeyiz? Önce onu bir anlatalım isterseniz.
Yaklaşık bir on beş yirmi gündür Bedri Rahmi Koyu'ndayız, Göcek'teyiz. Diğer adıyla Taşyaka Koyu. Buranın en meşhur koylarından bir tanesi. Hangi restorandayız?
Olive Zeytin Restoran'dayız.
Olive Zeytin Restoran'dayız. Teknemiz burada bağlı. Teknemizi belki diğer videolarda görmüşsünüzdür, satıyoruz. O yüzden bir iki gün içerisinde burada devir teslimi yapacağız. Burada da size bu güzel videoyu anlatalım isterim. Bu arada en baştan şunu söyleyelim. Buradaki maliyetler, bu söylediğimiz her şey bizim kendi yaptığımız, yaşadığımız deneyimlerden bir çıkarım, bir genelleme, kaide veya bunu harcayacaksınız diye değil.
Aynen.
Sonra gidip o yaz siz daha fazla harcarsanız <laughs> vay efendim bana beş yüz demiştin yedi yüz oldu demeyin bize diye düşünüyorum.
Demeyin. Şimdi birkaç tane şey o zaman şöyle madde madde söyleyelim. Bir, bunlar iki bin yirmi yaz fiyatları. İkincisi teknemiz otuz iki feet bir tekne. İşte e, yaklaşık dokuz buçuğa üç buçuk metre civarında böyle bir alan kaplıyor.
Hı hı. üç otuz, evet.
Bu da aslında küçük bir sınıfa giriyor.
Pandemi olduğu için çok fazla dışarı çıkmıyoruz.
Ha.
Dolayısıyla bizim varsayımlarımız genellikle teknenin üzerine vakit geçirdiğimiz için, ama onunla ilgili birazdan yorumumuzu bahsedeceğiz.
Bu çerçeve içerisinde düşünebilirsiniz. Şimdi maliyetleri anlatırken de birkaç böyle kategoriye ayıralım istedik. Bunlardan bir tanesi barınma, yeme içme, elektrik, su. Zaten evde de aslında maliyetlerimiz genellikle bunlar oluyor.
Evet. Teknede olduğumuz için bakım, bu arada tekne sürekli sağa sola gidiyor. Ben şu an bakıyorum videonun bir tarafına kaymışım.
Olsun.
E, teknede olduğumuz için bakım giriyor. Onun haricinde neler giriyor?
Yakıt var.
Yakıt giriyor. Sürpriz maliyetler dediğimiz ayrı işte yine bakım ve diğer onarım maliyetleri giriyor.
Maliyetler var.
Neyse ki bize çok fazla olmadı. Birazdan bahsedeceğiz.
Bir de bunlara ek olarak bir de e, sigortasından da bahsedebiliriz istiyorsanız. Hani ama bu da dediğim gibi bunu artık yaşam maliyetine mi katarsınız, katmaz mısınız? Bunu da size kalmış bir şekilde düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani normalde sigorta yaptırmıyorsanız herhangi bir şekilde burada da yaptırmıyorsanız o sizin <laughs> tercihiniz, bir şey diyemem hani.
Evet. Hazırsak maliyetler geliyor.
Geliyor. Şimdi önce barınmadan başlayalım.
Barınmadan başlayalım.
Barınma dediğimiz şey nedir? Bizim için aslında marina ücretleri. Peki Tolga, günlük marinaları ne kadar veriyoruz? Onlara girelim bence.
Tamam, peki ondan bahsedelim. Hadi rakamlardan bahsedelim.
Rakamlardan bahsedelim artık.
Rakamlardan bahsedecek olursak bizim teknemiz otuz iki feet, dokuz buçuk metre boyunda bir tekne ve ortalama belediye marinalarından en lüks marinalara kadar bir aralıkta biz günlük olarak seksen lira ile iki yüz elli lira arasında fiyatlar aldık ve ödedik.
Bazı marinalarda euro ile ödüyorsunuz. Bazı marinalarda T L alıyorlar. Mesela belediye marinalarına genel olarak T L istiyorlar.
Evet, T L diyoruz.
Ama Gökova Ören Marina'da euro ile ödemiştik ve otuz Euro mu ödemiştik?
Civarında para ödemiştik günlük ve, e, bunlar bizim günlük ödediğimiz ücretlerdi.
O civarda bir şey ödedik.
Bunların içerisinde kimisinde elektrik, su ki çok büyük ücretler değil ama dahil, kimisinde de ekstra olarak işte bir euro ile beş euro arasında ayrıca para ödüyorsunuz, elektrik suyunuzu alıyorsunuz.
Kısaca toparlamak gerekirse günlük olarak biz dok-, doksan lirayla işte iki bin yirmi yılı için konuşuyoruz. iki yüz elli lira arasında bir rakam ödedik. Tabii euro ile bunu düşünebilirsiniz. Hani artık iki bin yirmi birde nasıl olur bilmiyoruz. Yıllık olarak bağladığın zaman ne kadar oluyor bizim tekneler?
otuz iki fit bir tekne için konuşuyoruz. Yeniden bizim teknemiz için ortalama yıllık bazda da bağlayacağınız yere bağlı olarak işte on bin lira ile yirmi beş bin lira arasında farklı maliyetler, farklı teklifler alabilirsiniz. Teknenizi bağlayacağınız yere göre diyebiliriz. Ama bunlar hep tekrar söylüyorum bizim teknemiz için.
Değişebilir.
Bizim teknemiz neredeyse en küçük boyun bir üstü segmente giriyor.
Aynen.
Ama kırk iki feet, otuz yedi feet farklı bir tekneyle gidecekseniz elbette bu maliyetler en boy hesabından artacaktır. Şunu da söyleyelim, bir marinaya giderken teknenizin sadece boyu değil eni de soruluyor. Çünkü marinalarda maliyetler metrekare hesabı üzerinden yapılıyor.
Ve bence en sağlıklısı şu. E, siz kendi teknenizi ne almaya karar verdiyseniz işte ya da hangi tekneniz varsa, e, bağlama kütüğünde yazan e, boyu ve eni bir öğrenip ondan sonra marinaları arayıp tek tek fiyat almanız.
Hı hı.
Her marinanın farklı bir fiyatlandırma politikası olabilir. Ben şeyi bile düşündüm aslında, tek tek bütün marinaları arayayım dedim. Ondan sonra, e, ve otuz iki feetlik bizim teknenin boyutunu vereyim.
Hı hı.
İşte bana günlük ve yıllık ücretleri versinler de düşündüm. Ama bayağı bir fazla sayıda marina var. Hani o yüzden de böyle bir şey yapmak mantıklı olur mu bilemedim. Ama eğer böyle bir şey çok istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman bir günümü buna ayıracağım.
Evet.
Bir günde arayabildiğim kadar çok marinayı arayıp yapacağım.
Gerçekten mi?
Ama böyle gerçekten çok talep olursa yaparım.
Dev hizmet.
Yani <laughs> belki iki yüz elliden fazla kişi işte bunu istediğini söylerse o zaman ben de ararım tek tek.
Evet, olabilir.
Bunun için bir günümü harcarım, yaparım. Hem de hepimize de faydalı bir şey çıkartmış oluruz.
O yüzden marina ücretleri günlük kalacaksanız bir sezona sizi çok yormayabilir ama eğer yıllık bağlayacaksanız tabii ki hatır sayılır ücretler. O yüzden ihtiyacınızı çok iyi belirleyin teknenizi alırken en başından. Ona göre bir de gezmek istediğiniz, seyir yapmak istediğiniz yerleri baştan çok iyi belirleyin ki sonra bir marinaya para ödeyip ya ben burada kalmak istemiyorum demeyin.
Hah.
Çok fazla marina var. Ege bölgesi zaten biliyorsunuz işte kuzeyden güneye kadar çok geniş bir hatta mavi yolculuk rotası sunuyor. İyi belirleyin marinanızı ve ondan sonra keyifle seyrinizi yapın diyelim.
Peki bağlanmak için illa bir marinaya mı gitmeniz gerekiyor? Yani illa oradan mı elektrik solunuyor? Hayır. Neler yapabilirsiniz? Birçok restoranın işte suyu kesin oluyor. Elektriği de birçoğunda veriliyor. Hani o yüzden de oralara bakıp restoranlara girip işte elektriğiniz suyunuz var mı diye sorup oraya gidip bir yemek yiyorsunuz. Onun dışında bir ek ücret ödemeniz gerekmiyor.
Hı hı.
Aslında böyle çok fazla hizmet veren restoranlar mevcut.
Evet. Kesinlikle. Su için hatta şey bile var, yani birçok yerde böyle su kaynağı olan yerler bile var. Örnek bir Edirne'de şu an karşımızda gidip su alabildiğiniz bir yer var. E, teknelerin birçoğu zaten artık kendi elektriğini üretiyor güneş enerjisinden, motorun aküleri şarj etmesinden.
Aynen.
Dolayısıyla aslında illaki marinada girmeniz gerekiyor diye bir durum da yok.
Hemen buradan Tolga o zaman şeye bağlayalım. Elektrik ve su ücretleri.
Tamam.
Eğer diyorsanız ki ben çok fazla elektrik harcıyorum, teknemin elektriğe ihtiyacı var ve suyumu çok hızlı tüketiyorum diyorsanız da siz elektrik suyu alabileceğiniz yerlerden çok kısa bahsettik. Marinalar, restoranlar ve açık kaynaklar. Marinalara gittiğinizde ödediğiniz ücretin içerisinde belli marinalarda elektrik su dahil oluyor ki bu nadir oluyor. Restoranlarda çoğunlukla elektrik su zaten ücretsiz oluyor. Yani gidip akşam yemek yediğiniz elektrik suyunuz ücretsiz oluyor. Ama eğer bir marinaya girdiğiniz günlük bir elektrik su alacaksınız ve bu ücretli bir hizmet ise günlük işte bir euro, iki euro, üç euro gibi paralar ödeyip bir süre bunları kullanabiliyorsunuz.
Aynen.
Harcamanıza göre çok büyük rakamlar değil elektrik su harcamaları.
Genellikle böyle ufak bir tane kart veriyorlar. O kartı sonradan da gidip kullanabiliyorsunuz. İşte onun içine yirmi lira, elli lira bir para yüklüyorsunuz.
Evet.
O size zaten bir ay boyunca belki de yetiyor.
Yeterli oluyor.
Hani çok büyük maliyetler değil. En azından bizim tekne için öyle oldu. Bir sonraki maddeye geçelim o zaman Tolgacığım.
Evet, evet. Hadi bakalım nedir? Yeme içme.
Yeme içme.
Tekneye geldiğinizde açık hava, oksijen, bol deniz derken evet çok yemek yiyor olabilirsiniz. Ama aslında tam olarak da düşünüldüğü gibi değil. Yani evde aslında yediğiniz yemeklerden çok da farklı yemekler yemiyorsunuz. Özellikle bizim gibi pandemi döneminde teknede vakit geçirdiyseniz zaten evde yaptığınız yemeklerden çok da farklı bir şey pişmiyor. Eğer güzel bir fırınınız varsa evdekiler kadar harikulade yemekler de yapılıyor. Onu da söyleyelim. Yeme içmeyi aslında ikiye bölmek lazım. Bir mutfak ve market alışverişimiz ve teknede yaptığımız yeme içme. Bir de ay içerisinde aslında dışarıya restorana gittiğimiz diğer harcamalar diye bölebiliriz. Bu arada bizim ailedeki finansı genelde Miray tutuyor. O yüzden ben şimdi ondan biraz maliyetleri ve fiyatları almak istiyorum yeme içmeyle ilgili.
Evet. Şimdi şöyle, biz herhalde bir dört günde bir gidip hani bir market alışverişi yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü sebzelerin tazeliğini koruması için üç dört gün dışarıda kalabiliyor sebzeler en fazla. Her seferinde de tabii değişiyor maliyetler ama yaklaşık bir neler alıyoruz onlara bir bakayım. Bir sebzeleri alıyoruz, et alıyoruz bazen ya da işte balığı gelen birilerinden alıyoruz.
Süt ve süt, yumurta, peynir.
Süt, süt ürünleri vesaire onları alıyoruz. Bir de en bence bizde çok maliyet giden şeylerden bir tanesi içme suyu.
Doğru.
Çünkü büyük böyle damacana da alamadık, öyle bir yerimiz yok.
Hı hı.
O yüzden hep böyle daha küçük işte bir buçukluk, bir litrelik vesaire böyle şişelerde almamız gerekti. Bunlar da maliyetleri bayağı bir yukarı çekti.
Hatta hatırlıyorum Bozburun'da sen bir hesap yapmıştın. Suya bir hayli para ödüyoruz diye konuşmuştuk.
Tabii tabii biz dört günlük suya elli lira falan öyle bir şey ödüyorduk değil mi? Bayağı fazlaydı yani, çok çok yüksek rakamlar bence suya ödenen para için.
Evet. Evet.
Böyle rakamlara denk geliyordu ama işte ortalama iki yüz elli üç yüz, dört günde bir falan iki yüz, yani dört günde bir iki yüz lira diyeyim hani, ama buna toplam maliyetler gibi söyleyeyim.
Sırf su için mi toplam maliyet mi? Toplam maliyet.
Bir de biz mesela böyle özel cifcikli yiyecekler <laughs> falan da alıyoruz.
Evet.
İşte yapmayı sevdiğimiz için hani biraz bol malzemeli şeyler kullanıyoruz. Hani belki bilemedin üç yüz olsun değil mi?
Yani aylıkta aşağı yukarı ne kadar geliyor yemek maliyetleri kabaca?
Ondan hapsi. Yani bin, bin, bin beş yüz, yani bin beş yüz liralık bir mutfak masrafımız olabilir bizim.
yedi ile çarpsak. Herkesin kendi yeme alışkanlığı çok farklı olabilir. Bu bizim İstanbul'daki, Türkiye'deki yediğimiz şeyden çok da farklı değil açıkçası. Su sadece biraz daha dediğim gibi ayrı oluyor.
Değil.
Pandemi döneminden dolayı zaten çok fazla dışarıdaki restoranlara çıkmadık ama bir de dışarıdaki restoranlara gittiğinizde zaten bunda da bir fiyat vermek doğru olmaz. Çünkü gidip bir yemeğe yüz lira diyebilirsiniz, beş yüz lira diyebilirsiniz.
Ama orada ben bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Genel olarak restoranlardan işte farklı hizmetler, işte bağlanma alıyorsunuz, su alıyorsunuz, elektrik alıyorsunuz.
Hı hı.
Genel olarak restoranlar normal restoranlardan bir tık daha yukarıda fiyatları.
Tabii.
Ama buna bir açıdan bakınca <clears throat> mantıklı geliyor böyle olması. Hani kızamıyor, bir şey diyemiyorsunuz. Neden? Çünkü bir, restoranların bulunduğu yerlere e, ulaşım çok kolay değil karadan. Tabii bu malzemeleri stoklaması, getirmesi, tedarik kısmı aslında.
Kesinlikle.
İkincisi de Yani size burada elektrik sağlıyor, su sağlıyor, barınma sağlıyor.
Barınma sağlıyor.
Hani bunları üst üste koyduğunuz zaman aslında onlar biraz ödediğiniz hesabın içerisinde oluyor.
Evet. Bir de bir deneyim, yani şu an bu koyda bulunmak, Beydir Rahmi Koyu'ndasınız veya bunun gibi bir sürü yerde gittik, yaşadık, zaman geçirdik.
Hani
Gerçekten standart, alışagelmiş bir restorandan çok daha farklı buradaki yerler. Ee, bir de insanlar mutlu, huzurlu, denizin yanındalar. O yüzden restoranlar dediğim gibi fiyatları biraz daha pahalı normale göre.
aynen, normale göre biraz daha fazla. Hani böyle ev masrafları evle aynı ama suya daha çok ödemek zorunda kaldık.
Hı hı.
Bir de restoranlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi barınma, elektrik, su, yeme, içmeye temelleri koyduk kenara.
Bunları konuştuk.
Bunun dışında neler var ek maliyetler olarak? Yakıt maliyeti var. Ne kadar aldık onu da Tolga daha iyi biliyor.
Bu da, bu da bizim şansımızdı. Teknemiz bizi çok fazla üzmedi. Çünkü bizim zaten yirmi iki beygirlik bir, e, otuz iki fit teknemiz var. Sizin tekneniz kocaman bir motor yatsa ya da işte atıyorum <laughs> devasa bir katamaransa tabii ki bu maliyetler yine bu söylediğimiz oranlarda olmayacak.
Tabii.
E, ne çok fazla ne çok az seyir yaptık aslında. Bu yaz böyle hem seyirle hem dinlenmeyle geçti bizim için. Güzel yelken seyirleri de yaptık. Dolayısıyla biz ortalama bizim teknemiz saatte işte üç litre civarında yakıt yakıyordu. Bu hesaba da baktığımızda biz ortalama bir ayda üç yüz lirayla dört yüz lira arasında bir, e, yakıt aldık.
Aynen.
Dolayısıyla çok bizi yormadı. Bir arabadan çok daha ucuz motoru var bizim teknemizin. Yelkenlinin en güzel yanı zaten bu. Hava varsa, rüzgar varsa zaten bir yerden bir yere ne havayı kirletmeden, ne çok fazla yakıt harcamadan, ne para harcamadan rüzgarla, doğayla barışık gidebiliyorsunuz.
Evet. Yani doğanın gücünü alarak aslında ekonominizi de rahatlatıyorsunuz.
Evet.
Vicdanınız bir <laughs> kenarda, ekonominizi de rahatlatmış oluyorsunuz.
Kesinlikle. Hatta şunu söyleyeyim, biz Ege'de aslında seyir yaptık ama insanlar biliyorsunuz yakıt harcamadan okyanus geçiyor. Yani bir kıtadan ta diğer kıtaya okyanus gidebiliyorsunuz.
Tabii.
O yüzden yelkenli bize çok mantıklı bir deniz aracı diyebiliriz. Şimdi bunlardan bahsettik, yakıttan bahsettik. Ne kaldı başka maliyet?
Ee, bakım onarım maliyetleri bence en merak edilenlerden bir tanesi.
Tamam.
Yani çünkü herkes diyor ki teknede sürekli bir sorun çıkacak, işte onların hepsini euro ile ödeyeceksin, tekne bakmaya para yetmez falan. Böyle bir şey oldu mu bize?
E, bence olmadı. Ben hatta geçen bir yazı okudum. Tekne bir alırken bir satarken en güzel tekne, arkadaş teknesi falan, bunlar hurafe. Gerçekten bir teknenin üzerindeyseniz yürüyen tekne bozulmaz diye bir laf var. Yani bir teknenin üzerinde yaşıyorsanız, eliniz üzerindeyse tekne çok fazla bozulmuyor. Elbette her mekanik cihaz gibi, elektronik cihaz gibi belli dönemlerde arıza olabilir. Bakım maliyetlerini ikiye bölecek olursak aslında bir, bir yılda bir, iki yılda bir yaptığınız büyük kara bakımı vesaire gibi bakımları koyalım. Bir de aslında yıl içerisinde yaşadığımız sürpriz, ırgat bozulması vesaire gibi şeylerden bahsedebiliriz.
Tabii. Ben ilk şeyden bahsedeyim. Biz kendi hatamızdan dolayı yelkenimizi aslında hani ucunu yırttık.
Tutuyor mu en azından geçici olarak?
Bir değişiklik var burada, kapalı.
Onu da mı kırmış?
Bizim teknemiz daha küçük olduğu için masrafları da nispeten daha küçük oluyor. O gün tam hatırlamıyorum rakamı ama böyle yaklaşık üç ile beş bin arası, yani dört bin lira civarında bir maliyeti oldu bize. Bu bizim yaptığımız büyük bir hatadan dolayı oluşan maliyetti. Bir temelde bunu ödedik. Onun dışında evet.
Bir kere ırgatımız bozuldu. E, bu arada şunu söyleyeyim, servis bakım onarımda da yani sürpriz maliyetlerde de Genellikle hep ustalar ve parçalar euro üzerinden konuşuluyor. Bu sistem ufak ufak değişiyor. Bazı ustalar bu konuda esneklik sağlıyor. Çünkü mantıklı değil. Evet, parça yurt dışından geliyorsa euro olabilir ama ustanın işçiliğinin en nihayetinde euro ile olması biraz anlamlı gelmiyordu. Onunla ilgili biz mesela bir kere ırgatımız bozuldu. Maliyetleri şunu da koymanız lazım. Tekneler bazen uzak yerlerde olabiliyor. Yani tekneniz mesela atıyorum Bozburun'da bozuldu ve Bozburun'da bir tamirci bulamıyorsunuz. Dolayısıyla tek ustalar ve bakım yapan servisler sadece maliyet bakımı parası değil, servis parası da alıyorlar gitme gelme için.
Tabii, tabii, tabii.
Mesela bir ırgat için aşağı yukarı bin liralık işlemimiz olacaktı. üç bin liraya yakın bir para ödedik. Bunlar bizim ödediğimiz tek büyük kalemdeki maliyetler.
Aynen o kadar. Onun dışında, onun dışında başka bir şey çok para ödemedik.
Başka bir şey ödemedik. Bir şey ödemedik. Teknemizi yaptırırken zaten bakım maliyetlerimizden bahsettik.
Onlar ayrı.
Onları zaten ayrıca izleyebilirsiniz kanaldaki videolardan. Ortalama bir teknenin de yıl içerisinde, yani kabaca herkes şöyle söylüyor. Bakım, onarım, sürpriz maliyetleri için kabaca bir on bin lira gibi bir şey yılda çıkabiliyor diyorlar. Bir genelleme.
Ama o bizim tekne için. Yani bence onu şöyle oranlasak daha iyi olur.
Evet.
Teknenin toplam maliyetinin yüzde kaçına denk geliyor? İşte yüzde beşi falan mı oluyor değil mi yıllık?
Evet.
Yok.
Kabaca.
Evet. yüz bin olsa beş bin olur aynen. Yani öyle bir şey.
Ama bir milyon bir teknede de elli bin lira masraf çıkmıyor.
Şimdi bunların hepsi bizim teknemiz için geçerli. E, bu söylediğimiz maliyetler. Bunun üzerine hani daha büyük bir tekneniz varsa mesela bir parçanız bozulduğu zaman onun için çok daha fazla ödüyorsunuz.
Doğru.
Mesela bizim beş yüz lira dediğimiz yerde işte çok daha büyük bir teknesi olan biri beş yüz euro ödüyor olabilir. Yani arada bayağı bir fark oluyor olabilir.
Kesinlikle.
E, o yüzden hani küçük tekne <laughs> almanın da öyle bir aslında avantajı var.
Doğru.
Hani bakımları da daha uygun oluyor.
Doğru.
Bence yüzde beşi falan diyebiliriz yani kabaca.
Kabaca, kabaca diyebiliriz. yüzde üç beş arası diyebiliriz yani. Teknenin bakım maliyetleri de böyle. Baktığınızda yüksek gibi gelebilir ama içinde yaşadığınız, sezonda sıkça geldiğiniz bir araç, bir yaşam tarzı, bir ev için aslında çok büyük maliyetler değil. Neden? Çünkü evinize harcadığınız, arabanıza harcadığınız, motorunuza harcadığınız maliyetleri düşündüğünüzde buraya geldiğinizde böyle çok büyük maliyetler yok. Ha şunu da söyleyelim, teknede bir de vergi yok şu anda.
Ha evet.
Yani denizciliği teşvik etmek amacıyla şu anda devletimizin politikası gereği biliyorsunuz Türkiye'deki tekneleri, Türk bayraklı teknelerin motor taşıtlar vergisi şu anda yok. Bu da çok büyük bir avantaj aslında.
Bununla birlikte ne kaldı? Bir de sigorta vardı.
Evet.
Bu sigortayı buraya mı koyarsınız, temel maliyete mi koyarsınız? Artık bunu hani kendiniz düşünebilirsiniz. Biz bin beş yüz iki bin lira arası bir sigorta parası ödedik bizim teknemiz için.
Bununla ilgili hiçbir şey söylemeyelim çünkü sigorta tamamen riskten, kişiden, şahıstan, yaştan, teknenin boyutundan, gideceği yerden çok ilgili bir şey.
Evet.
Yani oradaki ödenen poliçe bedelleri, primler çok değişiyor. Bizim teknemiz için ortalama bizim yıllık toplam sigortamız ne kadardı Miraycığım? bin beş yüz iki bin lira arasında.
Yani bin beş yüz iki bin arası rakamda yıllık değil mi bunlar bu arada?
Tabii yıllıktı bu ve bu teknenizin bütün olası hasarlara karşı, hırsızlığa karşı, afetlere karşı korunması anlamına geliyor. Bence çok büyük bir rakam değil. Araba kaskosundan neredeyse daha uygun bir şey.
Aynen.
Şuna çok dikkat edin. Bazı eski teknelerde, bizim teknemiz o sınıfta değildi. Çok eski bir tekne alırsanız kasko, sigorta yapılamama ihtimali de olabiliyor. Alırken mutlaka bağlama kütüğünü, yani satın almadan önceki bağlama kütüğünü kendi sigortacınıza bir gönderin. Hem maliyet sorun hem de yapılıp yapılmadığını da öğrenin diye öneririz.
Bizim sigortacımız çok yakın bir arkadaşımız. <laughs> Eğer o izin verirse aşağı numarasını yazarım. Onun için de bence faydalı olabilir yani.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Hani eğer almayı düşünen varsa teklif ondan alabilir. Şimdi toparlayalım mı Tolga? Yani bir yıl içerisinde bu teknede aylık ortalama ne kadar bir şey gerek ama her şeyi kattığında var.
Ezberinde var mı? Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Sayıyorum. Hazır mısın? Marina'ya kaç kere girdik?
Bir ayda dört kere falan girmişizdir.
Ayda dört kere. dört kere girsek ortalama yüz yirmiden hesaplasak dört kere yüz yirmi beş yüz lira buraya diyelim, koyduk onu.
yüz yirmiden hesaplasak ayda beş yüz lira civarında.
beş yüz barınma.
Link.
Hadi diyelim çok yedik içtik yani bin beş yüz yeme içme iki bin lira yaptı.
Yeme içme.
Elektrik suyu bence marinanın içerisine sayıyorum onu çok yok, üç yüz liralık elektrik ne yaptın üç yüz lira elektrik su?
Hadi yine üç yüz lira sayalım ya. Öyle mi? İyi, tamam. Ha doğru, öyle bir elektrik yok tabii. Öyle elektrik harcayacak yerimiz yok zaten.
<laughs> Yani elli lira koydun, onda zaten öbür taraftan dört yüz seksen yapıyordu, yirmi üstüne ekledim diye düşündüm yani.
<laughs> Doğru diyorsun. Tamam, okey. Tamam, elektrik suyu geçelim.
<laughs> Elektrik suyu geçiyorum, hani işte olsun iki bin, iki bindeyiz.
<laughs> beş yüz, bin beş yüz, iki bindeyiz.
Bakım onarım için aylık bin dedik, üç bin olsun. Bu arada bir şey söylemeyi unuttuk. Çamaşır makinemiz yok, bulaşık makinemiz yok. Bulaşıkları elde yıkıyoruz.
Ha evet.
Çamaşırları da e, burada böyle işte laundry servisi, laundry servisi her yerde bunu görebilirsiniz.
Yıkama servisi. Çamaşırhane.
Çamaşırhane servisi olarak servisler var. Oraya veriyoruz. Bir makine veriyoruz. O da elli lira ile yüz lira arası değişiyor.
elli lira civarında.
Yani oradan da bir bence bir koyalım. İşte dört yüz lira da oradan gelsin. Çünkü bazen daha sık da verdiğimiz oluyor.
Evet, evet, en fazla. Bu arada biz hep üst limitleri söylüyoruz. Hani aşağıda söylemeyelim, yukarıda söyleyelim istiyoruz. Evet, ona da.
Bu arada ütüleyip getiriyorlar. üç bin dört yüz yaptı. E, sigortayı da işte aylık iki yüze gelecek bir rakam diyelim hadi.
Evet.
Hep yukarıdan yukarıdan söylüyorum.
<clears throat> Yakıta da üç yüz lira koyalım hadi.
üç bin altı yüz lira yaptı. Yakıta da dört bin lira. Hadi bir de bilmediğiniz bir masraf olsun. Hani yüzde onda ben genellikle bütün yaptığım böyle tahminlere, işte Tolga ile bir yere gitmeden önce eskiden seyahatlere bir e, tabii ki de fizibilite yapardım.
Tablo. <chuckles>
Böyle işte şu kadar şunu harcarız, bu kadar bunu harcarız. Toplam bir tablo çıkarıp o seyahatte ne kadar harcayacağımızı hesaplardım. Ki ona göre hani böyle cebimizde yeterli parayla gidelim.
Demiştim, ailemizin finansmanını kendisi yapıyor demiştim.
<laughs> Ondan sonra her seferinde de oraya bir yüzde on on beşlik bir ekstra bir şey koyarım. Buna da görünmeyen giderler.
Görünmeyen giderler.
Buna da hadi koyalım beş yüzde olsun. dört bin beş yüz liralık bir şey olmuş oluyor.
Üzerine de bir dışarı çıktınız, alışveriş yaptınız, restorana gittiniz vesaire. Hadi oraya, hadi oraya da beş, hadi bin lira daha koyun.
beş yüz de onu koy.
Ayda beş bin lira civarında bir maliyetiniz oluyor.
beş bin lira oluyor işte.
Bu büyük bir şeyi.
Bu toplam her şeyiniz dahil bu arada iki kişi için.
Evet.
Hatta misafirlerimiz de olduğunu düşün ayda bir iki defa hani.
Dolayısıyla aslında herkesin bütçesi, imkanları tabii ki kendisi içerisindedir. Ama İstanbul'da yaşayan ya da büyük bir şehirde ya da büyük şehre bile gerek yok. Normal bugünkü yaşam standartlarında aslında teknede yaşamak bence, bizce dışarıda yaşamaktan çok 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 pahalı bir şey değil. Öncelikle bunu söyleyelim.
Tabii, tabii, tabii.
Mantıklı yaşıyorsanız, tabii ki her gün dışarıda restoranlara gidiyorsanız, her gün bambaşka harcamalar yapıyorsanız, çok fazla alkol tüketiyorsanız tabii ki bunlar çok çok daha yukarıda olabilir. Bu söylediğimiz her şey ortalama keyif içeren bir hayat içerisinde olması gereken şeyler.
Aynen. Bundan çok daha azıyla işte yaşaması gerekenler de var ya da bundan çok daha yukarıda ne hayatlar yaşayanlar da var. Hani bu bizim dediğimiz gibi giriş sınıfı otuz iki feet'lik. Hayat tarzımız üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz hani. Keyif yapmayı seven insanlarız.
Hı hı.
Bu şekilde bir yaşam tarzı için aslında teknede gereken ortalama maliyet olmuş oldu.
Şunu da söyleyeyim, bu Türkiye şartlarında iki bin yirmi yazı için ve Türkiye'de geçerli bir maliyet. Tabii ki yurt dışına giderseniz kurdan dolayı vesaire çok daha yüksek maliyetleriniz de olabilir.
Tabii.
Bilmiyorum, biz tekneyle gitmedik, onları yaşamadık, marina maliyetlerini bilmiyoruz. Onunla ilgili sizin de bir yorumlarınız varsa aşağıya mutlaka yazın. Gün olur bu pandemi biter, biz de hem Yunanistan hem An-, Akdeniz hem ondan sonra farklı yerlere yelken açarsak muhtemelen oradaki maliyetleri bir gün ayrıca koyarız, karşılaştırırız diye düşünüyorum.
Hatta belki ben baştan yazmaya başlarım böyle atıyorum işte çıktık buradan gidiyoruz falan dedik.
İşte gün gün ne, ne tut ne, yani seyir defterine gün gün belki yazarız.
Çok mantıklı.
Hani böyle bir şey yapabiliriz.
Çok mantıklı. Ben, ben, bence çok mantıklı. Yani bizim kabaca iki bin yirmi yazında teknede yaşarken, e, çıkardığımız maliyetler bu şekildeydi. Sizin de fikirlerinizi alalım.
Aynen.
Sizce çok mu, az mı? Ne düşünüyorsunuz?
Kısaca bütün videoda aslında anlatmak istediğimiz şey şu. Tekneyi alıp satarken çok büyük bir zararınız genellikle olmaz. Masraflar da bu şekilde oluyor. Yani kenara şöyle bir işte bir yirmi otuz bin lira para biriktirdikten sonra tekneyi alabiliyorsanız, bunu yaptıktan sonra biraz kafanız rahat bir üç ay siz de geçirebilirsiniz.
Çok rahat geçirebilirsiniz.
Bu arada bunların hepsi iki bin yirmi yılı maliyetleri. Şu anda kur öyle bir artıyor ki, her şeyin fiyatı öyle bir artıyor ki yani iki bin yirmi birde konuştuğumuz zaman ne söyleyeceğimizi bilemiyorum.
Evet. Bize bile bu video muhtemelen baktığımızda böyle vay be ne kadar ucuzmuş hayat diyeceğimiz noktaya inşallah gelmeyiz.
Tabii bakalım neler olacak.
Her şey daha iyiye gider diye umuyoruz. Tek dileğimiz bu. E, çünkü videomuzu yine güzel bir şekilde kapatalım. Maliyetlerden bahsettik. Denizde olmak gerçekten çok güzel. İnşallah Türkiye'deki denizci sayısı, yelkenli sayısı daha da fazla artar. Biz çok yeni bir yelkenciyiz, daha çok yeni denizciyiz. Ama muhtemelen bunu çok sevdik ve devam edeceğiz diye düşünüyoruz.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyelim o zaman. Kanalımıza abone olup zili açarsanız diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bir de eğer video hoşunuza gittiyse beğenin ki bu beğenileri gördükçe ya da videoların izlenmelerini gördükçe daha çok motive oluyoruz. E, YouTube algoritması da yukarı çıkartıyor. O da bizi daha çok motive ediyor aslında.
Hı hı.
Böyle bir güzel bir dayanışma içerisinde ilerleriz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Yeni videolarda onları çekmeye çalışırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, keyifle kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay. Teknede kullandığımız pratik ürünleri, denizcilik malzemelerini ve bu videoları çektiğimiz ekipmanları videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Rotanız keyifle ve kolayına olsun.